Hepiniz hoş geldiniz. Ee, az sonraki karşılaşma gördüğünüz üzere Hızlar ve Reign T R olacak. Bakalım e, iki tane güçlü takım. İki tarafta gerçekten e, bu sezonda başarılar elde etmiş. Zaten Reign T R şu anda global ekip sıralamasında ikinci sıralamada olması lazım. Hızlar da e, katıldıkları turnuvalardan ve benzeri e, turnuvalardan e, gerçekten büyük bir hayran kitlesine oluşmuş bir takım. Bakalım bu karşılaşma nasıl bir karşılaşma olacak? E, iki tarafta yani ya bin beş yüz puanın üstünde iki taraf e, hani gerçekten bir tat alacağız. Gerçekten bu maç bir, bir tat alacağız. E, güzel bir maç olur umarım. E, herkese şimdiden iyi seyirler. Şimdi de bir e, hatırlatma yapayım arkadaşlar. Mobile Legends için Pick Me'yi başlattım. E, Mobile Legends kodlarını almak isterseniz katılmayı unutmayın. Evet, başlayacak karşılaşma. Evet, e, pick ekranındayız.
Your team is banning.
İlk banlama ve yasaklama Hızlılar ekibinde olacak. Bakalım ilk banlamadan hangi şampiyonu yasaklama gereği duyacak Hızlılar ekibi Reign T R karşısında. Gerçekten e, iki tarafa da güveniyorum. Böyle hani aradığımız tat burada şu an karşılaşma olarak ve ilk yasaklamadan Link geldi.
Your team is banning.
Bakalım Reign T R ekibi hangi şampiyonu yasaklayacaklar Hızlılar ekibi karşısında. E, Link gibi bir şampiyonu yasakladılar. E, biliyorsunuz arkadaşlar Katana Global Link sıralamasında e, ilk yüzde olması gerekiyor ve ikinci yasaklamadan da Leo geldi.
Your team is banning.
Link ve Leo'yu şu anda yasaklı şampiyonlar. Üçüncü banlama için sıra Hızlılar ekibine geçti. Bakalım Hızlılar ekibi üçüncü yasaklamadan ne yasaklayacak? Hızlı hızlı banlıyorlar karşılıklı olarak.
Your team is banning.
Yuzong banlamayı tercih ettiler. Link, Yuzong ve Leo'yu şu anlık yasaklı şampiyonlar. Bakalım son yasaklamadan demeyelim de dördüncü yasaklamadan hangi şampiyonu yasaklama gereği duyacaklar? E, bütün range hero'ları açık. Bir tane range hero'larını kapatabilirler. Bakalım e, yaparlar mı? Evet, şu anda yasaklama yapmalarını bekliyoruz. Evet, e, dördüncü yasaklamadan da Khaled geldi.
Your team is picking.
Link, Yuzong, Khaled ve e, Luo'yu yasaklı şampiyonlar ve first pick'ten bir Uranüs geliyor.
Your team is picking.
Oyunun en güçlü solo lane'i Uranüs şu anlık Hızlılar ekibinde. Bakalım e, bir sürü açık tank range hero'ları var. Hangilerini tercih edecekler? Ben açıkçası Cecilion ve Atlas alacaklarını düşünüyorum veya bir Popol Kupa da olabilir. Popol Kupa Cecilion'da yapabilirler veya Range Hero'larını almak için Cecilion Faşa da yapabilirler. Yani yapılabilecek bir sürü kombinasyonlar var. Bakalım Reign T R hangisi tercih edecek ve dediğim gibi Popol Kupa'yı aldılar. Yanına da bakalım Regan Fried hangi şampiyonu alacak?
E, yani Uranüs var. Uranüs'ün en büyük counterlarından bir tanesi de Popol Kupa. Bunu çok iyi biliyorum.
Chang'e.
Ve dediğim gibi oldu. Bir tane Range Hero'su, bir tane de e, Popol Kupa'ya aldılar.
Your team is picking.
Change ve Popol Kupa ilk iki şampiyonu Reign T R ekibinin. Şu anda sıra tekrar Hızlılar ekibine geçti. Bakalım ilk iki e, yani ikinci ve üçüncü pikten hangi şampiyon tercih edecek? Dediğim gibi yani Range Hero'ları salınmaz.
Pharsa.
Ben Atlas alacaklarını düşünüyorum açıkçası. Uranüs, Paşa ve Atlas diyorum ben. Açıkçası kendi şahsi fikrim ama alırlar mı? Almazlar mı? Bunu göreceğiz. Daha e, pick yapmasını bekliyoruz.
Khufra.
Onu da tercih etmediler.
Your team is picking.
Kufra almayı tercih ettiler. Çünkü e, yani Kufra da güzel bir tank ama Atlas tam bir fight e, hero'su. Bilmiyorum bakalım. E, sanırsam Popol Kupa veya Change'i tutmak için aldılar. Veya Cecilion alacaklarını tahmin ederek aldılar. Bakalım e, üçüncü pickten Change ve Popol Kupa'nın yanına Reign T R hangi şampiyonu tercih edecekler? Evet. Bir diğer ağır tank olan Atlas'ı aldılar.
Your team is banning.
Popol Kupa, Change, Atlas ilk üç takım, ilk üç piki oldu Reign T R'nin. E, Hızlılar ekibinin ilk üç piki ise Uranüs, Faşa ve Kufra oluyor. Bakalım beşinci yasaklamadan Link, Yuzong, Luo Yi, Khaled banlamasından sonra beşinci yasaklamadan hangi şampiyonu yasaklayacak Reign T R? Merakla bekliyoruz. Evet, e, hala düşünüyorlar sanırsam son beş saniyeleri ve Claude yasaklaması geldi.
Your team is banning.
Claude yasaklaması geldi Reign T R ekibinden. Şu anda e, ban sırası Hızlılar ekibine geçti. altıncı banlamayı yapacaklar. Link, Yuzong, Claude, Khaled ve Luo Yi yasaklı şampiyonlar. Ve son yasaklamaya geldik. Hızlılar ekibinin John Cuero'su Reign T R karşısında bakalım hangi şampiyonu yasaklayacak? Son on üç saniyesi kaldı. Hızlılar ekibinin ve son yasaklamadan Y S S geliyor.
Your team is picking.
Mid lane'i e, kapattılar. Reign ekibi gerçekten çok fazla kullanıyordu Y S S'yi. E, almalarına imkan tanımadılar. Şimdi pick sırası Katana'da. Bakalım Katana mid lane'e hangi şampiyonu alacaklar? Merakla bekliyoruz. İki tarafında mid lane'leri belli değil. E, Reign T R çok fazla Roger pickini kullanıyor. Bakalım Roger'ı alabilirler. Bir Roger görebiliriz bu sahada.
Roger ya da Bruno diye düşünüyorum ben. Açıkçası hızlı rotasyon atmayı oynuyor İki tarafta. Evet, dediğim gibi oldu.
Roger. Your team is picking.
Dördüncü pick'ten Reign T R mid lane'ine Roger'ı aldı. Mid lane'leri Popol Kupa, Atlas ve Roger oluyor. Bir tane de solo lane'leri belli. Reign T R'nin change olacak. Ee, hızlılar ekibine bakıyoruz. Bir Hanzo geliyor sanırsam. Ve evet, mid lane'e arka taraftaki e, range hero'larına yaklaşmak için, rahat bir şekilde kesmek için Hanzo'yu picklediler.
Hanzo.
Bakalım son pick'ten hangi şampiyon olacaklar. Bir de yanına Karrie geliyor. Hanzo solo lane göreceğiz sanırsam. Hanzo solo lane göreceğiz sanırsam. Uzun zamandır görmediğimiz bir şey Hanzo solo lane. Pharsa'yı support olan... Yok. Pharsa mid bir iki iki rotasyonu mu izleyecekler şu anda, tam anlayamadım. Göreceğiz bunu. Evet, carry'lerini de aldılar. Ee, karşıda ağır tanklar oldukları için en iyi eritebilecek, gerçek hasar vuran tek A D C carry olduğu için carry'i de aldılar ve son pick'ten de bir X-Borg geldi.
Your team is picking. Four.
Güzel bir maç olması dileğiyle arkadaşlar. İki tarafta güzel pick yaptı. İki tarafta da güzel oyuncular var. Umarım tat alabileceğimiz, hatta umarım değil, gerçekten tat alabileceğimiz bir maç olacak. Sizlere en iyi şekilde aktaracağım inşallah. Son beş saniye. Yani şöyle iki tarafında picklerine baktığımda e, iki tarafında gerçekten iyi komboları var. Komboları eğer doğru bir şekilde yapabilirlerse gerçekten e, tadından yenmeyecek bir maç olacak. Yani iki tarafında range hero'su var, iki tarafında ağır tankları var, iki tarafında lane'leri güçlü. Bakalım. Bakalım ne olacak. Bakalım ne olacak. Yani e, Pharsa mı Change mi diye sorsalar kesinlikle Pharsa derdim. Ama e, şöyle demek lazım. Change'in de yapabildiklerini Pharsa'da yapamıyorum mesela. Hareket ederken ulti atamıyor Pharsa. Bir de öyle bir Pharsa hayal etsenize. <laughs> Yani e, bu sebepten dolayı birazcık bakalım ne olacak, gerçekten merak ediyorum. Artık başlasın da şu güzelim karşılaşmayı izleyelim.
Welcome to Mobile Legends!
Evet, karşılaşma başladı. İki tarafa da başarılar diliyorum.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Şöyle bir e, koridor dağılımlarına bakmak istiyorum.
Launch attack!
Pharsa midde support rolünde oynayacak.
All troops deployed!
E, carry mid yapıyor. Hanzo'yu solo lane olarak kullanacaklar. Hanzo red buff'tan başlayacak. Karşının red'i almasını sağlayacak. E, bakalım red'ini X-Borg koruyabilecek mi yukarıki lane'de?
Evet, şu anda midde dürtmelere devam ediyorlar birbirlerini. Bakalım ilk minyonları ittiren taraf kim olacak? Popol Kupa'nın canını yarıdan aza indirmeyi başardı şu anda Hızlar ekibi. İki Akdeniz'de oynayacaklar. Şu anda Hanzo'nun gelmesini bekleyecek mi yoksa Faşa tek başına mı alacak, onu göreceğiz. Evet, Faşa oynamayı tercih etmedi, aşağı koridorda Hanzo'nun yanına geldi. Change rahat bir şekilde kesmesi için sanırsam bu arada Roger, Atlas ve Popol Kupa'da sağ taraftaki Akdeniz alıyor. Ee, sanki birazcık daha hızlı rotasyon atmış durumdalar gibi geliyor. Ee, Kerry ve Kufra. Hızlar yani ekibi. Evet, Roger ve Popol Kupa Atlas'la beraber şu an üst koridora doğru ilerliyorlar. dört level olmaya bakıyor iki tarafta sanırsam. Evet, middeki farmı alan ilk ee, isim Roger olmuştu. Kerry de hızlı bir şekilde mid taraftaki minyonlarını alıp hızlı, hızlı bir şekilde yukarı koridora döndü. Red buff'ı e, Hanzo'ya sağladı. Aşağı koridorda Hanzo red buff'lı bir şekilde oynuyor. Kerry red buff'sız oynuyor. Bu önemli bir ayrıntı. Bakalım bu onlara ne kazandıracak? Kerry şu anda dört level oldu. Roger beş level'a yakınken Kerry daha yeni dört level oldu diyebilirim. Şu anda Uranüs yukarıdaki koridoru rahat bir şekilde ittiriyor. Roger ve Atlas geldi. Ee, yukarı kuleye oynayabilirler. Dikkatli olması lazım Uranüs'ün. Hızlı ve Suriyeli'nin. Evet, Kufra atlamaya hazırlanıyor. Popol kupayı tutmak için ama başarılı bir e, atlayış yapamadı. Atlamasını bozdu. Görüşlerini almaya çalışıyor şu anda Kufra aynı anda. Bu arada yukarıdaki e, altını Roger alıp hızlı bir şekilde mid lane'e dönüyor. Uranüs rahat bir şekilde X-Borg'u dövebileceğini düşünüyorum. Hele hele hızlı ve Suriyeli gibi bir Uranüs'ün yapabileceğini gerçekten inanıyorum ama bakalım ne olacak. Q'larıyla beraber tutmaya devam ediyor. Aynı anda derken mid lane'de büyük bir fight çıkmış durumda. Hanzo da yardıma geldi. Sıkıştırmalar devam ediyor. Popol Kupa'nın etkisini görüyorsunuz orada. Rahat bir şekilde stunlayıp mid lane'de Kerry'i kesmeyi başarıyorlar. Oyunun ilk kanını Reign T R aldı. Dakika iki buçukta. Bakalım ne olacak? Ee, buff'ı gitti. Blue buff'ı yok. Rahat bir şekilde skill'lerini harcayamayacak. Fazla manası gidiyor. En fazla manası giden şampiyonlardan bir tanesi. Bu arada Roger da midde ilk yeteneğiyle Paşa'yı dürtüp geri doğru çıktı. Bu arada e, görüşünde verdi orada olduklarının. Red buff'ını Hanzo e, ilk yeteneğiyle rahat bir şekilde aldı. Bu arada Change'de kuleyi zorlamaya devam ediyor. Paşa Atlas tuttu. Roger da yakın aşağı koridorda. Popol Kupa da aynı zamandaki Popol Kupa'nın dört level olmasına çok az bir X P kalmış durumda. Bu arada Uranüs de midlerine geldi. Kufra'dan bir atlayış ama başarılı bir atlayış olmuyor. Hanzo şu anda arkadan e, Change'i zorlamaya devam ediyor. Change'i kesebilecek mi? Geri doğru çıktı Hanzo kesemeyeceğini anlayınca. Bu arada Roger da blue buff'ını almış durumda. Blue buff'lı bir Roger var sağlarda. Dikkatli olması lazım. Kerry'nin de blue buff'ı çıktı. Ee, yani level farkını açıyor Roger yavaş yavaş. Ee, ve level farkını açmaya böyle şekilde devam ederse level üstünde beraber işlerine rahat bir şekilde oynayacak. Dikkatli olması lazım. Bu arada Popol Kupa'da ultisini kullandı. Oradaki altını e, X-Borg aldı. Kerry'e salmadılar arkadaşlar.
Orada Uranüs mid lane'de şu anda diyecektim fakat Kufra duvarların arasında sıkıştı. Reign T R Kufralarında bir tur kesip skor olarak iki sıfır öne geçti. Gold farkı çok fazla bir fark yok diyebiliriz. Arada tam tamına bin iki yüz goldluk bir fark var. Böyle abartılacak bir fark değil. Dakika üçte hızlı bir şekilde e, Reign T R ekibi Turtle'a saldırdı. Canını az bıraktı. Bir Hanzo'dan çalış gelebilir mi? Paşa'da ultisini açtı. Bakalım orada Turtle'ı kim alacak? Şu anda göremiyorum Turtle buff'ını alan kişiyi. Turtle buff'ını oradan Paşa almayı başardı. Ee, yani çaldırdılar. Çaldırdılar. Ee, ve üstüne üstlük bir de Roger'ı kesecekti Hanzo orada. Ama yetişemedi tabii ki. Yani şu anda sanırsam e, Hızlılar ekibi mid lane'e Paşa'yı bıraktıracaklar. Carry'e farm attıracaklar diye düşünüyorum. Uranüs bu arada yukarı koridoru kule yıkmayı başardı. Oyundaki ilk kuleyi açan ekip Hızlılar ekibi oluyor. Bir yandan da dürtmelere devam ediyor Uranüs. Yani X-Borg'un kalkanını alırsa rahat bir şekilde kesebilir diye düşünüyorum. Oyun gerçekten e, tansiyonu düşmüyor. Sürekli hızlı hızlı rotasyonlar atıp fight kovalıyor iki takım da. Şu anda Roger, Atlas ve Popol Kupa redlerini basmaya gidecek ama Hanzo rahat bir şekilde buff'ı aldığı için onlar basana kadar Hanzo o buff'ı yutup oradan uzaklaşacak. Uranüs e, yukarı koridorda çıkmıyor. Full yukarıki koridorda tam zamanında mid lane'e geliyor. Tam zamanında gidiyor. Ee, X-Borg'un kule açmasına imkan tanımıyor. Bu arada Kufra da yardıma geldi X-Borg kesmesi için ama sanırsam geri çekildi dedi ve şu anda e, Popol Kupa da aynı anda e, ultisini kullanmış durumda. Popol Kupa'nın ultisi yokken Hızlılar ekibinden bir agresif görebilir. Bu arada aradaki gold farkı kapandı diyebilirim. Arada tam tamına üç yüz dört yüz goldluk bir fark var. Yani birbirini yakaladılar. E, bir fark farm durumuna bakmak istiyorum. Oyundaki en fazla kasan isim üç bin dört yüz yirmi sekiz gold ile bir sıfır birlik skor ile Change oluyor. Ee, yani genellikle diğerlerinin farmları birbirine yakın. Birbirine yakın farmları var. Oyunda en fazla kasan isim şu anlık Change ve e, yakma, yani parlayan asasını çıkmış durumda, birazcık can yakabilir bir Change.
Attack the Lord. Initiate retreat. Turtle resurrecting soon.
Skor durumu hala sıfır iki. Dakika altıya doğru gidiyoruz. İki tarafta az hata yapmaya çalışıyor. Orada Kufra çalmaya çalıştı Akdeniz ama başarılı bir çalışma olmadı. Bu arada Popol Kupa da ultisini kullandı. Orada Faşada'ya destekliyor. Ultisiyle beraber girmemeleri için Change. Change şu anda fight'e gelirse büyük sıkıntı olabilir. At, e, Hanzo da ultisiyle beraber girir. Şu an zorlamaya devam ediyor ama Hanzo başarılı bir şekilde işlerine giremedi. Atlas'ın canını çok az bıraktılar ve Atlas kesmeyi başarıyor. Atlas'ları yok artık. Popol Kupa'nın da canı az. Hanzo oraya çok güzel girdi ama yetmedi diyecektim. İkinci yeteneğiyle beraber ikide iki atıyor. Change yardımı geldi. Arkada Uranüs Roger'ın sonuna ve Demdor Kufra'dan mükemmel bir duvara yapıştırış geliyor.
X-Borg kesiyor. iki sıfır gerideyken bir anda üçe iki öne geçiyor ve gold farkını bir K değil pardon iki yüz gold öne geçiyor. Aynı zamanda biliyorsunuz Turtle alırsa arada farkı daha fazla açabilir. Bu arada Roger zorlayacak mı acaba Hanzo'yu? Hanzo'nun canı yani çok fazla gidiyor diyecektim ve kaçmayı başardı. Orada mükemmel bir pazara gönderiş geliyor Katana'yı. Zorlamaya devam ediyor. Faşa'dan çok kötü bir ulti. Zorlamaya devam ediyor Kufra. Keri de orada ama canı az, ölebilir. Dikkatli olması lazım. Üstüne doğru atlarsa ölür o. Katana gerçekten güzel oynadı. Mid lane'i giderken karşı tarafında mid lane'ini almayı unut, unutmuyor. Uranüs orada e, fazla hasar yememek için fiskesini attı. Mid'de kulenin canı çok az. Bakalım tutabilecek mi Uranüs oradaki kuleyi? Tutmayı başardı. Bir ulti geliyor Paşa'dan. Canının yüzde yetmiş beş alıyor. Uranüs tamamlıyor. beş üç öne geçtiler şu anda. beş üç öne geçtiler. Yani gerçekten mükemmel bir maç bu arada. Change slow itemini çıkmış durumda. Birazcık dikkatli olması lazım. Slow'dan çıkamazlar. Bu arada Uranüs arkadan ile beraber mükemmel bir kombo yapıp X-Borg kesmeyi başardılar. Mid'de kulenin canı çok az. Atlas dört kişiyi tutuyor. dört kişi tutuyor oradan. E, Hanzo büyük bir ihtimal ölecek. Kaçamaz oradan. Shutdown'unu orada e, Roger aldı. Change dediğim gibi fight'e geldiği anda oyunun kaderi tamamen değişti ve altı beş yaptılar. Roger şu anda üstüne zorlamaya devam ediyor. Roger üstüne doğru atlayıp saflaştırmasına basmasına rağmen kaçırmıyor Paşa'yı oradan. Bu arada e, Popol Kupa da ultisini kullandı. E, kaçmaya çalışıyor. Kaçabilecek mi? Kaçmayı başardı ama mid'deki kuleyi ilk kaybeden taraf Hızlar ekibi oluyor. Evet, bu arada Roger da tek başına da Turtle'ı rahat bir şekilde aldı. Skor durumu altı altı, dakika dokuza geldik. Ee, aradaki gold farkı bir anda Hızlar geçiyor. Bir anda Reign T R ekibi geçiyor. Yani maç arada diyebiliriz. Gerçekten maç arada diyebiliriz. Bu arada Uranüs kule altında yalnız başına kule tutmaya çalışacaktı. Atlas'tan bir ulti geldi. Geri doğru atabilecek mi? Atmayı başardı. Kofra destekleyecek. Atlamayı başardı. Orada Roger tuttu. Duvara da stunladı. Canı çok az. Kesebilecekler mi? Roger oradan W'si aldığı hızla beraber kaçmayı başaracak. Atlas stunlamaya çalışıyor. Ama Atlas'ın da canı az. Uranüs'ü bir kişi görürse çok büyük sıkıntı olabilir. Mükemmel bir dodge geliyor Uranüs'ten. Geri doğru çıkabilirse büyük faydası da olacak. Şu anda zorlamaya devam ediyor Popol Kupa. Uranüs üstüne doğru oynuyor. Uranüs'ün ultisi dönmüş durumda. Mükemmel oynuyor Uranüs. Uranüs gerçekten mükemmel oynuyor. Hızlar ekibini taşıyor diyebiliriz. Lane'deki üstünlüğüyle beraber Hızlar ekibini bir adım daha öne geçerdi ve aradaki iki K'lık gold farkını bir K'ya indirmeyi başarıyor. Dakika dokuz. Kule farkında oyundaki ilk kuleyi açan takım Hızlar olmuştu ama bir anda Reign T R kule farkını ikiye çıkarak kule üstünlüğünü arttırmış durumda. Hızlar ekibi sadece iki kule almış. Reign T R ekibi ise dört kule almış durumda.
Evet, bu arada Paşa'dan da bir ulti geliyor. Hanzo dürtmelere devam ediyor ama güzel bir dürtüş gelmedi. Bu arada Change ultisiyle beraber geri doğru püskürtmelere devam ediyor. Bu arada Popol Kupa çok fazla önde kaldı ama tank olduğu için hızlı bir şekilde eritemediler onu. Dürtmeler devam ediyor. Roger üste doğru çok güzel atlayıp kesmeyi başarıyor. <coughs> Change'in yardımıyla beraber. <coughs> Çok özür dilerim. Bu arada slow vermek için Hanzo geriye doğru skill attı ama Roger'ın hareket hızı sayesinde üstüne doğru gidip rahat bir şekilde kesmeye devam ediyor. Roger ikide iki atıyor. İki kulenin arasında.
Lord resurrecting soon.
Evet, şu anda Hanzo ultisini açtı. Roger'a doğru zorlayacak sanırsam. Roger'ı rahat bir şekilde kesebilir ama Roger'ın can çalmasını görüyorsunuz. Yani ee, <laughs> Roger oradan hiç ürkmeden, hiç ürkmeden üstüne doğru oynadı Roger. Belki dedim geri doğru kaçar ama kaçmayı bile düşünmeden direkt üstüne doğru Hanzo'nun hasar verdi. Bu arada Atlas geriye doğru Uranüs'ü aldı. Uranüs'ün canı az, acaba kesebilecek mi? Uranüs'e hasar veremiyorlar şu anda. Uranüs oyundaki evet hızlılar ekibinde en çok kasmışım. bir sıfır üçlük skorla oynuyor. altı bin altı yüz farm var ama Change'e baktığınızda sekiz bin altı yüz kırk farm olduğu için oyunda en fazla kasınızı Change bir araya girerse hepsini rahat bir şekilde eritebilir. Change'e biraz dikkat etmesi lazım. Bu arada Lord çıkar çıkmaz Lord'a da saldırdılar. Lord'u alıyor Reign T R ekibi. Bakalım finalde oynayacak isim hangi takım olacak? Hanzo şu an e, Lord'dan da görüş verdi. Uranüs de geldi yardıma. Uranüs aslında çalma ihtimali var. Eritemezler onu Lord bitene kadar. Bakalım Lord'u kim alacak? Xborg da ultisini açtı ve Lord'u kim aldı şu anda göremiyorum. Lord'un kim aldığını göremedim. Ama Roger orada Flywheel'i arkadan çıkartmaya başardı. Kufra duvara doğru bir ulti denemesi yaptı ama başarısız oldu. Change'in vurduğu hasarın haddi hesabı yok. Lord'u kim aldı gözükmedi. Evet, Lord'u Reign T R ekibi almış. Yani Uranüs maçı ölmeden tamamlayabilecek mi? Ben onu merak ediyorum şu anda. Gerçekten e, mükemmel bir performans izledik Hızlı ve Suriyeli'den. E, ama birazcık hani pitten mi diyelim bu kadar geriye düştüler. Hanzo yani kendi çapında midde oynarken güçlü olabilir ama bu arada Change'den akıllı bir hamle geliyor. Lord gelmeden Hanzo'yu kesti ve range hero'ları kalmadı. Mid'deki inhibitörü de düşürmeyi başardılar. Paşa ultisini açtı minyonlara ama middeki farmları açması sonucu değiştirecek gibi durmuyor. Bu arada Roger da üstteki kuleye vurmaya devam ediyor düz vuruşlarıyla beraber. Ee, Kufra üstüne doğru oynadı. Kuleden uzaklaştırmayı başardı. Arkadan Xborg hasar vermelere devam ediyor. Geri doğru çekti Kufra'yı üstüne doğru. Roger ama vurduğu hasarı görüyorsunuz. Yani Lord da kuleye şu anda vuruyor. Kuleye vururlarsa oyunu bitirebilirler. Change arkadan ulti attı. Xborg açtı ultisiyle beraber Paşa'yı kesiyor. Atlas'tan kötü bir ulti geldi. Saplaştırmasını kullandırttı. Ve kuleye vururlarsa oyun biter. Kuleye vururlarsa oyun biter. Ve gelen minyonları tutabilecek pikleri var aslında.
Hanzo canlandı. Minyonlara ultisini attı. Bakalım ne olacak orada, gerçekten çok karmaş dolaş bir fight oluyor. Popol Kupa araya geldi. X-Borg patlamasıyla beraber kupayı kesmeyi başarıyor. Ve oyunu kazanan taraf Reign T R oluyor.